Evet, uyur idik, uyardılar, diriye saydılar bizi. Güzel sesiyle bizim için Rimaz bunu okudu. Bugün sevgili seyircilerim, önce size bir merhaba diyelim. Çok seviniyorum ki sizin huzurunuzdayım. Bu bilmiyorum kaçıncı Cavidanname programıdır. Ama çok mutluyum ki sizin gibi güzel, aydın, ziyalı insanlarla hep beraberim bu programda. Yazdıklarınız için de teşekkür ederim. Hem kanala yazıyorsunuz, benim YouTube kanalıma hem de televizyona yazıyorsunuz. Bizim için bu icra Rimaz yaptı bizim için. Çok güzel bir parça.
Teşekkür ederim.
Evet, bunu bilgiyi verim ki Rimaz'ın geçen hafta albümü çıktı. Çünkü ben de çocukluğumdan bir sürü hadiseleri kendimle taşıyorum. Yani eğer hadiselerin içinde öyle bir olaylar var ki yani faydalı olabilir insanlar için, bunları aktarmak gerekir.
Evet.
O anlama gelmiyor ki ben böyleyim, şöyleyim, büyüğüm ya küçüğümle ben esas budur. Ben yaptım, siz yapmayın gibi bir şey çıkar veya ha Cavit bu işleri yaptı da başarabildi, ben de yaparım. Yani bir ilham kaynağı olur. Bir de geçmişteki hadiseleri anlattığın zaman yanında sosyolojik